Günaydın arkadaşlar. Bugün ilk günümüz. Aslında ikinci günümüz oluyor. Zorlu bir tırmanış. Rampa. Çok dik yer. Vallahi hem yürüyüş yapıyorum, hem kuzu gibi mantar arayacağım. Şöyle bir saat yürüyüş. Sonra <coughs> güzel bir tarhana çorbası pişireceğim. Meşhur Uşağımızın tarhanası. Acılı. Bol sarımsaklı. Yanına 10 bardak falan çay. Biraz yorulam. Açık bir hak edem ondan sonra. Vallahi yürüyüş. Yerimiz çok dik. Herhalde epey de gidiyor. Tamamen doğa burla. Bakir. Bir altta koyun çobanı var. O da sevindi. Haşırız ya. Bir insan yüzü göreceğiz. Bir komşumuz olacak dedi. Komşumuz olacak dedi. Bugün gelir zannediyorum. Koyun sağıyor mu dedim, sağmıyorum dedi. Yok mu koyun yoğurdu, koyun peyniri? Koyun peyniri var, getiririm dedi. Bakalım, bekliyoruz. Gelecek. Görüşürüz şimdilik.